Sevgi, vicdan mekanizmasına muhtelif varyeteleriyle karışır. Zira onun bir kısmı vicdanın vazifeye müteveccih, diğer kısmı nefsaniyete müteveccih olan bir sürü cephesi vardır. Bilhassa insanlığın ilk kademelerinde sevginin hotkâmlıkla müterafık cepheleri hakim durumdadır. Bu kaba kombinezonlarla karışmış sevgi şekillerinden yukarıda biraz bahsetmiştik. Bunlar bir sürü zahmetlere, sıkıntılara, ıstırap ve azaplara müncer olan akibetlere yol açarlar. Bazen de sevgi, saf ve yüksek tezahürleriyle doğrudan doğruya üst realitelere insanı ulaştırır. Onun bu cephesinde bilhassa feragat, fedakarlık, diğerkamlık, yardım, şefkat gibi inkişafı süratlendirici, yüksek, ince, diğer madde kombinezonlarının da tezahürleri vardır. Bunun da misalini yukarıda vermiştik. Sevgi müsbet yolda diğerkamlık cephesiyle vicdanın vazifeye müteveccih unsurlarını takviye eder ve inkişaf mekanizmasında süratli ve idrakli bir yürüyüşü sağlarken, hotkâmlık cephesiyle de nefsaniyet unsurlarını tahrik eden menfi kudretleriyle inkişafın yürüyüş temposunu ağırlaştırır ve zahmetli, ıstıraplı şartlar içine insanı sokar. Böylece her iki takdirde de öz bilginin artmasına birbirine zıt yollardan sebep olur. Mesela sevgi ile bir insana yardım edilir, denize düşen birisini kurtarmak için fedakarlık yapılır, aç kalan bir kimse doyurulur, ağlayan gözyaşları dindirilir ve bütün bunların sonunda insana bir ferahlık, bir huzur ve hatta saadet duygusu gelir. Bu da süratli bir inkişafın şuurdaki tezahürüdür. Buna mukabil, sevgi için birçok kalp kırılır, bir ihanetin cezası verilir, bir rakibin vücudunun ortadan kaldırılması düşünülür, başkasına fenalık yapılır ve neticede insanda inkisar, huzursuzluk ve sıkıntı başlar. Bu da ağırlaşmış bir inkişafın insan üzerindeki baskısını ifade eder. Birinci gruptakiler, vicdan mekanizmasının nasıl yüksek unsurlarına müteveccih kudretler ise, ikinci gruptakiler de nefsaniyet realitelerini o kadar besleyici geri amillerdir. Bunların her ikisi de inkişaf kademelerine göre insanlarda bulunabilir ve ona göre de neticeler tevlid eder.
Şu halde kademeler ne kadar aşağılarda ise o kademedeki sevgiye karışan hotkâmlık malzemeleri ve vibrasyonları da o kadar fazla olur. Bilakis inkişaf kademeleri ne kadar üst muvazene seviyelerinde ise sevgi unsuru da o nispette saf ve fazilet vibrasyonlarıyla zenginleşmiş bulunur. Ve bu inkişaf hali nihayet öyle bir duruma gelir ki, insanlara karşı duyulan bu faziletli hisler, onlara hizmet etmek, onların iyilikleri, inkişafları hususunda her türlü yardımda bulunmayı, ne pahasına olursa olsun göze almak gibi çok şumullü ve yüksek derecelere ulaşır. Ve o zaman vicdanın nefsaniyet unsurları ve realiteleri hotkâmlıktan sıyrılıp diğerkâmlık yollarında yürümeye başlarlar. Vicdan mekanizmasının muvazene seviyeleri artık diğerkâmlığın yüksek ve idrakli sahalarında teessüs eder. O insan başkalarının yükselmeleri için her türlü fedakarlığa katlanmayı kendisine bir borç, bir vazife telakki eder. O zaman ondaki sevgi bir vazife sevgisi haline almaya yüz tutar ki, bu da artık onun vazife planının eşiğine gelmiş olmasının işaretidir. İşte vicdan mekanizmasının bu sahalara kadar ulaşmış yüksek muvazene seviyesi, dünya mektebinin insana kazandırmış olduğu en yüksek mertebedir. Bu mertebeye ermiş olan insan, dünya mektebinden tam derece ile diplomasını alacak ve dünyada kazandığı en yüksek öz bilgi kudretiyle vazifeler kabul ederek daha kudretli ve mesut bir varlık halinde yüksek planlara geçecektir. Bu duruma geldikten sonra vicdan dualitesi ortada kalmayacak, onun yerini daha yüksek tertipte bir vazife dualitesi alacak ve varlık o andan itibaren hakiki ve objektif bir tekamül mekanizması içine girmiş bulunacaktır. Zira ileride söyleyeceğimiz gibi vazife safhasından evvelki tekamül seyri daha ziyade subjektif şartlar içinde vaki olmaktadır. Zaman hakkında izahat verirken bu mevhum açık olarak tebarüz ettirilecektir. Daha iyi anlaşılabilmesi için bu bahiste bazı noktaları hülasa olarak tekrarlamayı faydalı görüyoruz. Vicdan, realite, idrak, bilgi, sevgi, velhasıl dünyada tezahür eden bütün kıymetler, ancak beyin cevherinin imkanları dahilinde formlarını almış maddi görünüşlerden ibarettir. Bunların asıl kıymetleri öz varlıkta meknuz olan kudretlerdedir.
Fonksiyonları da dünya imkanları içinde ancak öz varlığa hizmet etmek yolunda işler. Binaenaleyh bunlar yalnız dünyada cari, sathi zaman idrakiyle ölçülebilen dünya şekilleri, halleri ve görünüşleridir. Bunların besledikleri, inkişaflarına vasıta oldukları asıl öz varlıktaki kıymetler ise, öz varlığın tabi bulunduğu küre zamanının namütenahi diyebileceğimiz idrak imkanlarıyla değerlenen hakiki kıymetlerdir ki bu kıymetler ruhun kainattaki tekamül ölçüsünü gösterir. Kürevi veya idraki zaman tekniğiyle değerlenen bu ince kombinezonlar, dünyanın sathi zaman idrakiyle tarif ve tavsif edilemezler. İşte vicdan mekanizmasına ait geçen bütün bilgilerdeki idrak, bilgi, realite, unsur, sevgi gibi kelimelerin hep bu mevhumlar içinde kendi kıymetleriyle ele alınması lazım gelir. Mesela sevginin bahsedilen cephesi, dünyaya ait olan kıymetlerini ifade eder. Bunun varlığa ait olan idraki zaman karşısındaki durumuna ve manasına dünya zamanıyla düşünen bir insan asla nüfuz edemez. Keza kürevi veya idraki zaman tekniğine tabi olan, dünyayı müteakip süptil alemdeki sevgi kombinezonları da insanlar için kabili idrak değildir. Ancak bedenlerinden yükselerek tamamen ayrılmış varlıklar, o aleme gittikleri zaman bunların hakiki manalarını anlayabileceklerdir. İleride verilecek sathi ve kürevi zaman bilgilerini gördükten sonra tekrar bu satırlara dönülürse, sathi zaman idrakine bağlı insan sevgisinin yanında, kürevi zaman tekniğiyle yürüyen ve sevginin öz varlıktaki mukabili olan vibrasyonların manasındaki şumulün derecesini sezmek daha kolay olur. Ve tek satıhlı, basit insan idraki karşısındaki sevginin iptidai durumuyla namütenahi imajinatif satıhları ihtiva eden insanüstü alemdeki sevgi intibalarının nihayetsiz şumuli, yani öz bilgiler içinde parlayan ihtişamlı durumu hakkında daha geniş bir sezgi kıyası yapmak mümkün olur.
Öz bilgileri zenginleştiren amillerden bilgi ve sevgiyi mütalaa ettik. Fakat bunların yanında gene öz bilginin inkişafında, artışında kudretle rol alan bir unsur daha vardır ki bu unsuru insanlar henüz takdir edememiş durumdadırlar. Bu da dünyada muhtelif tekamül kademelerindeki vazifeli varlıklar tarafından insanların varlıklarına gönderilen tesirlerdir. Bu tesirler insanların hem ferdi hem de ekseriya bu fertler vasıtasıyla kazanılan maşeri bilgi değerlerini insanların asla tahmin edemeyecekleri tarz ve şekillerde arttırmaktadır. İşte bu tesirleri alan insanlara medyum diyoruz. İnsanlar için medyomluk, kainat tesirlerini, kainat vibrasyonlarını alabilmekte hassasiyet kesbetmiş olmak demektir. Dünyada medyomluk reaksiyonlarını husule getiren tesirlerin en ehemmiyetlisi yüksek entüitif tesirlerdir. Medyomların yapılarında entüitif bakımdan gönderilen tesirleri kolayca ifadelendirebilmek imkan ve takati fazladır. Fizik medyomlar için de bu kaide caridir. Ancak fark şudur ki, evvelkinde gelen tesirler yüksek idrak kombinezonları ile ilgili çok ince vibrasyonlardır. Fizik medyomlarda ise gelen tesirlerin kaba bir maddeye tevcihi ve o kaba maddelerdeki reaksiyonların neticesi olarak çeşitli formasyonları, transformasyonları, deformasyonları veya daha basit hareketleri husule getirmiş olmasıdır. Demek ki umumi bir görüşle birisi entüitif, diğeri fizik olmak üzere iki medyomluk tezahürü vardır. Medyomluğun mekanizmasını izaha başlamazdan evvel verilmesi lazım gelen bazı hazırlayıcı bilgiler vardır ki onları bildirmekle işe başlayacağız. Bunun için evvela insan beyninin bilinmesi burada lüzumlu olan bazı durumlarından bahsetmek lazım geliyor. Beyin organizmanın bir takım atomlarla bu atom topluluklarından müteşekkil, yüksek fonksiyonları havi moleküllerden ve bunların hareketlerinden meydana gelmiş hakim bir organıdır.
İnsan vücudunun her tarafında hüceyre vardır ve hepsinin de kendisine göre muayyen hareket frekansları mevcuttur. Bir hüceyrenin hareketi ne kadar fazla olursa o hüceyrenin kudreti, faaliyeti o kadar yüksek derecede bulunur. İnsan bedeninde en fazla hareketi haiz olan hüceyreler beyin hüceyreleridir. Esasen bu hareketlerinin fazlalığı sayesindedir ki beyin hüceyreleri dünyaya ait intibaları alabilirler. Keza beyinde molekül hareketleri en fazla olan kısımlar ki bunlar şuur merkezini temsil ederler, en seyyal ve kudretli olan kısımlardır. Nitekim şuur merkezlerinin yüksek fonksiyonlarına mukabil yüksek frekansları vardır. Beyin hücrelerinin mutat hallerde kendilerine mahsus muayyen frekansları vardır. Bunlar muhtelif sebeplerle çoğalabilir ve çoğaldığı zaman onların faaliyetleri ve kudretleri artar. İşte medyumlara tesir gönderen varlıklar, kullanmak istedikleri merkezlerdeki hareketleri ya doğrudan doğruya veya şuur kanalıyla arttırmak suretiyle onların faaliyetlerini istedikleri şekilde idare ederler. İzafi rakamlarla kıyasi bir misal verelim. Şuur merkezinin moleküllerinin titreşimi mutat zamanlarda saniyede kırk bin olsun. Trans haline geçince, yani medyum bir varlığın tesiri altında kalınca bu frekanslar saniyede altmış yetmiş bine kadar çıkar. İşte şuur merkezinde frekansın bu artışı ile orada faaliyet de artar. İdrak genişler. İdrakin genişlemesi bu frekansın artışına bağlıdır. Frekansın artışı da o tesiri gönderen varlığın tensibine göre olur. İşte hareketlerin artırılmasıyla medyumun varlıktan alacağı tesirlerin manalarını ifade etmek kabiliyeti ve idraki artar. Medyumlar ya konuşarak ya yazarak veyahut başka bir tarzda bu manaları dış aleme insanların anlayabilecekleri vasıtalarla naklederler. Bunlara entüvitif medyum diyoruz. Bir de fizik medyumlar vardır. Burada gelen tesirler ya tesiri alacak maddenin vibrasyonlarından daha kabadır veya ona uygundur. Kaba ise bu tesirler medyumdan geçip o maddeye gidince onun evvelce izah etmiş olduğumuz gibi yüksek kombinezonlarını besleyemeyeceğinden onların silinmesini ve binaenaleyh maddenin dağılmasını mucip olur ki bu da materyalizasyon denilen hadiseyi meydana getirir.
Eğer gelen tesirler o maddelerin bünyesine uygun vibrasyonları havi ise, o zaman medyumun o maddeler üzerindeki tesir kabiliyeti artarak bir takım formasyonlara ve tezahürlere imkan hazırlanır. Böylece materyalizasyonlar, fantomlar, aporlar, eşyanın çeşitli hareket ve durumları gibi türlü isimlerle anılan sayısız fizik tezahürler meydana getirilir. İnsanların fizik medyomluk grubunda müşahede ettikleri hadiseler bu mekanizmaya tabidir ki bunlar maddede değer farklanması mekanizmasıyla dualite prensibinin yürütülmesi sayesinde hareketlerin, yer değiştirmelerin ve nihayet molekül dağılıp toplanmalarının vuku'a gelmesi gibi hallerle meydana getirilir. Beyinde tam rakam olmamakla beraber aşağı yukarı doksan yüz merkez vardır ve bunların da vücutta muayyen fonksiyonları olan dokuz yüz bin tane tali merkezi yani istasyonu mevcuttur. İşte öz varlıktan beyne gelen tesirler, beynin şuur merkezinden bu merkezlere, oradan da ihtiyaçlara göre tali merkezlere veya istasyonlara dağılırlar.